İnternetten para kazanmanın zor olduğunu artık düşünmekten vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü internetten para kazanan birçok insan varken sizin kazanmamanız mümkün değil. Sadece doğru yolu doğru kaynaklarda öğrenmiyorsundur. İşte bu videoda sizlere kimsenin paylaşmadığı çok gizli bir para kazanma yönteminden bahsedeceğim. Herkese selamlar arkadaşlar. Prosentez YouTube kanalında sizlere yepyeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kimsenin bilmediği çok gizli bir internetten para kazanma yönteminden bir siteden bahsedeceğim. Bu yöntem sayesinde sizler cep telefonunuzdan, tabletinizden ya da bilgisayarınızdan hiç fark etmez. Video izleyerek, reklam izleyerek, günde 7 dakika, 10 dakika, 15 dakikanızı ayırarak ayda dolar bazında 35 dolar, 40 dolar para kazanabileceksiniz. Videonun ileriki süreçlerinde sizlere ödeme kanıtlarını, Türk kullanıcılarının ne kadar para aldığını göreceksiniz. Hem de ücretsiz ve 1 TL bile yatırım yapmadan para kazanabileceksiniz. Sadece videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoyu sonuna kadar izleyen herkese nasıl kayıt olabilir, olduğu kayıtta parasını hangi bankaya nasıl çekebilir, bunları anlatıyorum. Kazandığı bu paraları dolar bazında para kazandığını Türkiye'deki banka hesaplarını, örnek veriyorum Ziraat'a ya da bir Papara hesabına ya da Bitcoin olarak çekebiliyorsunuz. Bunları sizlere detaylı bir şekilde anlatıyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin değerli arkadaşlar. Evet, şimdi tabii ki ben sitenin kayıt olma linkini de açıklama kısmına bırakacağım ve gelelim sitemize. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi sitemiz aslında İngilizce ve sol tarafta kendi bayrağımız, yani Türk bayrağını tıkladığımız zaman tamamen Türkçe'ye çevrilmiş durumunda. Şu an gördüğünüz üzere site Türkçe'ye çevrildi ve aşağı indiğim zaman toplam üye sayısının 375.944, yani 376.000 diyebilirsiniz. Toplamda ise 141.000 dolar para ödediğini görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi en büyük, en mantıklı kritik noktaya gelelim. Burada sizler bu sisteme kayıt olmak için hiçbir para ödemiyorsunuz. Herhangi bir ödeme için size bir limit şartı yok. Örneğin 2 dolar mı kazandınız? 2 doları size 10 dolar yapıp yap da öyle ödeyelim diye bir şey yok. 0.10 dolar bile kazansanız size ödüyorlar. Yatırım şartı yok. Demin de dediğim gibi. Kazançlı üyelikler var. Yani sizler kazanıyorsunuz. Yüksek bir kazanç oranı var.
Hızlı direkt ödemesi var ve bazen Azerbaycan'dan arkadaşlar söylüyor, bunlar sadece Türkler özel mi? Yok kardeşim, tamamen tüm uluslararası üyeleri kabul ediyor ve bir sürü yöntem var. Videonun ortasında sizlere göstereceğim videoyu. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle sonuna kadar izleyin. Yine reklam verenler olursa da buradan reklam veren üyelik hakkında kayıt yapabilir. Şimdi aşağı iniyorum. Bakınız burada bir sürü sponsor şirket var. Ve bu sponsor şirketler sayesinde sizler paranızı alıyorsunuz ve gerçekten de alıyorsunuz. Demin de dediğim gibi yüksek kazanç, yatırım şartı yok. Aşağı iniyorum. Bizim en ama en önemli noktamız neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Kaydol kısmı. Ve sağ taraftan göreceğiniz üzere burada kaydol kısmı var. Kaydol kısmına tıkladığımız zaman değerli arkadaşlarımız burada isminizi, soy isminizi, kullanıcı adınızı, yeni oluşturacağınız şifreyi ve şifrenin aynısını tekrarını, mail adresinizi girdikten sonra onaylıyorsunuz. Ve en önemli kısım burası arkadaşlar. Eğer bir Dogecoin olarak çekmek istiyorsanız ya da bir Binance'a çekmek istiyorsanız ya da Türkiye'de yaşıyorsunuz ve banka hesabınıza paraları çekeceksiniz. Bakınız buradan ne yazıyor? Turkish Bank IBAN diyor. Yani Ziraat Bankası, QNB Bankası, Finans Bank, Garanti hiç fark etmez. Eğer sen paranı IBAN'ına çekmek istiyorsan buraya IBAN'ını kaydediyorsun ve bak ben daha önce kaydetmişim zaten, IBAN olarak girecek. Buraya kaydediyorsun ve ben bir insan değilim. Buradaki kullanım sözleşmesini kabul ediyorsun, kayıt diyorsun. Bakalım geldim, kaydoldum, tamam mı? Ve zaten fark ettiğiniz zaman sizler burada Binance gibi şirketlerin reklamlarını görüyor olacaksınız. Şimdi ödeme kanıtlarına geldiğimiz zaman değerli arkadaşlar, mesela Mehmet Paşa diye birisi, bakınız 2025'te yapmış, 14 Ağustos'ta yapmış. Yani 4 gün önce. Mehmet Paşa diye bir arkadaşımız 8.87 dolarla birlikte toplam 40 dolar para almış bugüne kadar. Ve bunun gibi bir sürü ülkeden bir sürü kişi var. Mesela Yağmur diye birisi var. Burada 20 dolar, 270 dolar para almış. Bakınız burada mesela biraz daha yakınlaştırıyorum, daha rahat görün diye. Burada birisi var. H Durna diye birisi hesap açmış. 490 dolar para almış. Yani 20.000 TL'ye yakın bir para çekmiş hesabına arkadaşlar. Aşağı indim, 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 daha devam ediyor. Fark edersiniz ki buradaki Türk içeriklerimiz, Türkçe kullanıcılarımız çok fazla. O yüzden ben de size açıklama kısmına linki bırakacağım. Kesinlikle girip bir inceleyin. Ben derim. Zaten fark edersiniz buradan bak bizim Türkler Türk Bankası'na çekmişler. Bazıları Dogecoin almış, bazıları Litecoin almış. O yüzden Türk Bankası'na da çekiliyor gördüğünüz gibi. Şimdi evet, kaydımızı olduk, sitemizi tanıttık, ödeme kanıtlarımızı gördük. Mesela ilk iki en çok kazanan 3000 dolar çekmiş, gördünüz mü? 2900 dolar, yani 100.000 TL'ye yakın para Burada da 2500 diye Esengül diye bir tane kadın arkadaşımız çekmiş parasını. Şimdi geldik, kaydolduk, sitemizi tanıttık. Evet, en ama en önemli can alıcı noktamıza geldik arkadaşlar. Para kazanacağınız kısımlar tamamen buradaki kısımlar. Bakınız, burada reklam izleyebiliyorsunuz. Yani aslında bu sitenin asıl amacı bu ama tabii ki video ADS dediğimiz kısımda da çok fazla kazanıyorsunuz. Burada haftalık bonuslarınızı bedava hiçbir şey yapmadan alabiliyorsunuz. Offer walls'lar var. Burada çekilişler var. Burada sadece tıklayarak aldığınız paralar var. Yazı tura atıp uygulamalara katılıp buradan aldığınız paralar var. Ondan sonra anketlere katıldığınız zaman anket duvarı kısmındaki reklamlara girip oradan dolar bazında kazanabiliyorsunuz. Ve videonun sonuna gelirken sizlere daha daha güzel bir şey göstereceğim. Bakınız buradakiyle bitmiyor. 2, 4, 6, 8, 9 tane. Burada da en az 20 tane var. Toplamda 30 tane para kazandıran bir sistem var burada. Şimdi biraz daha yaklaşıyorum. Burada bakınız size burası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada sizin asıl size ödeme yapan şirketler bunlar. Bu şirketler diyor ki kardeşim diyor benim diyor 100 tane görevim var diyor. 100 tane reklam izlettireceksin diyor. Ben diyor sana şu kadar para veriyorum diyor. Geliyor Offerbox sitesine. Geldikten sonra buraya sisteme bütün verilerini giriyor. Dolar bazında yurt dışı şirketleri olduğu için tak ne oluyor? Hepsini giriyor ve izletiyor. Mesela AYT Studio en can alıcısı, en çok parayı veren burasıdır arkadaşlar. Unutmayın. AYT Studio, Lotabi, bir de Torox vardır. Bir de OneAds Surveys var. Mesela Atkins Media da çok iyi. Bunlara dikkat edin. Bunlara girin. Hepsini A'dan Z'ye bitirin arkadaşlar. Bakınız zaten sol tarafta görüyorsunuz. Eray 3000 dolara yakın almış. Esengül de 2500 dolara yakın almış. Şimdi bu adamlar yapıyorken ya da Yağmur mesela 290-60 dolar para çekmiş arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bunu yapın ve kesinlikle 1 TL bile ödemiyorsunuz. Bakınız günümüz şartlarında 1 TL bile ödemeden nasıl reklamlarla gelir elde ediyorsunuz? Gireceksiniz, göreceksiniz. O yüzden kesinlikle size linkini bırakayım. Sizler de bir inceleyin. Umarım faydası olur. Bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere seviyoruz, sayıyoruz. Saygılar, sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Beğenmeyi unutmayın.